Dünya gündeminin ilk sıralarında Rusya'nın Ukrayna'ya dönük başlattığı ve bir ayını geride bırakan işgal saldırıları vardı. Çatışmalar hafta boyu devam ederken Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Putin'le savaşı bitirmek için herhangi bir formatta masaya oturmaya hazır olduğunu söyledi. Zelenski ayrıca bu görüşmede Donetsk, Lugansk ve Kırım'ın da statüsünün tartışılabileceğini ifade etti. Rusya ve Ukrayna arasında savaş devam ederken Belçika'nın başkenti Brüksel'de NATO zirvesi toplandı. Liderler tarafından Ukrayna'ya desteğin artarak süreceği mesajı verildi. Zirve sonrası yapılan ortak açıklamada Rusya'nın eylemlerine yanıt olarak NATO'nun savunma planlarını etkinleştirdiği ve NATO komutası altındaki Doğu kanadına kırk bin asker yerleştirildiği ifade edildi. Çatışmalar nedeniyle göç edenlerin sayısı da her geçen gün artıyor. UNICEF, dört nokta üç milyon Ukraynalı çocuğun çatışmalar yüzünden yerinden edildiğini açıkladı. Dünyada bu gelişmeler yaşanırken Türkiye'de ise cezaevlerinden ölüm haberleri gelmeye devam etti. yirmi altı yıla yakın bir süredir tutuklu olan seksen yaşındaki kanser hastası Abdullah Boran, tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Van F tipi cezaevinde tutuklu bulunan yirmi yaşındaki Şervan Can Güder, şüpheli şekilde yaşamını yitirdi. Güder için cenaze aracı verilmezken, cenazenin bir kamyonetin arkasında taşındığına dair paylaşılan görüntüler kamuoyunda çokça tartışıldı. Bu haftanın önemli bir gelişmesi de Kürt siyasetçilerin yargılandığı Kobani davasında yaşandı. Eski Mahkeme Başkanı Bahtiyar Çolak, kendilerini devletin ticari istihbarat ağı olarak adlandıran Atadedeler Örgütü'ne yönelik başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alındı. Ekonomi gündeminde ise artan gıda fiyatları ve akaryakıta gelen zamlar vardı. Birçok ürün marketlerde sınırlı sayıda satılmaya başlanırken bazı illerde ucuz et kuyrukları oluştu. Urfa'da ucuz bakliyat ürünlerine ulaşmak isteyen yurttaşlar saatlerce kuyrukta bekledi. Hafta boyunca akaryakıta gelen zamlar da hız kesmeden devam etti. Benzinin litre fiyatı yirmi liraya dayanırken motorin ise yirmi üç lirayı aştı. Bu hafta işsizlik rakamları da açıklandı. TÜİK'in açıkladığı verilere göre iki bin yirmi bir yılında dar tanımlı işsizlik oranı yüzde on iki olurken geniş tanımlı işsizlik ise yüzde yirmi dört nokta dört seviyesinde gerçekleşti. Öte yandan Merkez Bankası kur korumalı mevduat sistemi uygulamasındaki tarih sınırını kaldırarak süreyi yirmi bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar uzattı.